Kalp krizi önceden tespit edilebilir mi?
Genetik olarak kalıtsal bir kalp rahatsızlığı varsa, bunlar damar tıkanıklığı olabilir, ritim bozukluğu olabilir. Bunlar eğer genetik olarak kalıtımsalsa onu mutlaka tespit edebiliriz. Sadece ufacık bir tüpe kan vermek yeterlidir.
Kişinin babasında ritim bozukluğu var ise kendisinde de olabilir mi?
Özellikle bu damar yapısının ya da kalp kaslarını oluşturan gen gruplarına bakıldığında, ritim bozukluğuyla ilgili olan gen gruplarına da bakıldığında herhangi bir mutasyon varsa ve bunlar atadan çocuğa aktarılabilecek gibi ise o zaman mutlaka kişiye tanı koyulup daha sonra tedavisine başlamak gerekir.
Kalp ile ilgili sorunların tamamı genetik midir?
Tamamı genetik değildir ama genetik çoğunluğunu oluşturur. Çünkü ya aileden kalıtılan bir hastalığımız vardır ya da sonradan mutasyona uğrayan bir genimiz vardır.
Kalp ile ilgili sorunlar için hangi testi yapmalıyız?
West testini öneririm. Çünkü 25.000 gene bakarak kalp kası ya da damarla ilgili gen yapısında bir mutasyon var mı yok mu tespit etmek mümkündür.
Damarlarda tıkanıklık genetik midir?
Damarlarda tıkanıklığın çoğu genetiktir. Özellikle pıhtılaşma bozukluğuna bakmak lazım, LDL'ye bakmak lazım. Pıhtılaşma bozukluğuyla ilgili gen grubunu özellikle 12 gen grubuna bakıldığında tıkanıklığa sebebiyet verecek ya da pıhtılaşmayı artıracak bir durum söz konusuysa bir an evvel tedavi almak gerekir.